Merhaba arkadaşlar, sendikal tazminat nedir? Sendikal tazminat on iki maaş ile on altı maaş arası verilen bir tazminat türüdür. Sendikal tazminat e, Anayasa Mahkemesi'nin esas numarası iki bin on üçe bir, karar numarası iki bin on dört yüz altmış altı olan altı bin üç yüz elli altı Toplu İş Sözleşmesi'nin yirmi beşinci maddenin dördüncü fıkrası iptaliyle bizim işçi ve emekçilerimizi güldüren bir karar numarası ve resmi gazetede yayınlanmıştır. Ve iki bin on dörtten sonra açılan tüm davalarda otuz işçi şartı bulunmaksızın istediğiniz işletmeye sendikal tazminat açabilirsiniz. Yani bu dediğim emsal karar sayesinde üç günlük işçi bile on altı maaş tazminat alabilecektir. Ama şuna dikkat etmemiz lazım sendikal hakları iddia ederken. Birincisi E-Devlet'ten sendikaya üye olmamız gerekir. İkinci konuda tek kişiyseniz altı bin üç yüz elli altı Toplu İş Sözleşmesi'nin elli sekizinci maddesine göre bir kişiyle yapılan iş, eylemler grev değildir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu iş, bu tip işler uygularken toplu ve koordineli halde hareket etmemiz gerekmektedir. E, ve dört bin yedi yüz yirmi bir sayılı Türk Medeni Kanunu'nun altıncı maddesi gereği ve Hukuki Muhakemeler Kanunu'nun yüz doksanıncı maddesine göre ispat yükümlülüğü işçidir, işçidedir arkadaşlar. Dikkat edelim. Ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ndeki yeri de on birinci madde bir ve ikinci fıkradır. Hem sendika kurabilir hem de silahsız gösteri yürüyüş hakkına da sahibiz. Ve iki bin on dokuz, iki bin dokuz yüz on bir sayılı Gösteri Yürüyüş Kanunu'nda da İçişleri Bakanlığı, polis, jandarma, kolluk kuvvetlerine silahlı, molotoflu bir hani alet, edevat, patlayıcı alet olmadığı sürece kimse bize dokunamaz ve karışamaz. Bilginiz olsun. Teşekkürler.